Selamlar Koç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlıyor olacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Koçlar, yani normal burcumuz, Ay Koçlar, Venüs Koçlar, Yükselen Koçlar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Koç burcu? Yazın bakalım yorumlara, neler yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl geçiyor? Dinlemek, okumak isterim. Şu Vice Versa destesiyle önceki çift yönlü destemizle genel enerjinizle başlıyor olacağız açılımımıza. Sevgili koçların genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Arkadaşlar böyle toprak enerjili birisi. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından birisi olabilir. Ya da böyle çok mantıklı, istikrarlı düşünen, daha ağır başlı size göre. Ee, ve hayatında böyle somut şeylere odaklanan, mesela işte belki bir eğitimde, bir kursta veya böyle hani ciddi bir şey sırasında işte güçte falan tanıştığınız bir karakter olabilir. Bu kişiyle Tılsım Prensi kartı gelmiş çünkü. Çok materyal şeylere odaklanan birisi. Alakalı bir duygusal çekim hissetmişsiniz arkadaşlar. Sanki aranızda bir bağ varmış gibi. Ee, ve böyle hani belki ufak bir bir jest, bir şey, yani öyle bir adım ya da böyle bir gülüş, bir bakış, belki konuşmaya çalışmak falan, bir diyalog kurmaya çalışmış olabilirsiniz bu kişiyle falan böyle. Yani görmüşsünüz ve demişsiniz ki falan. Hemen böyle bir şey, bir adım atmışsınız, bir şey yapmışsınız bu kişiye ilgi gösterecek. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Bakın Tılsım Beşlisi kartıyla. Kendinizi böyle dışarıda bulmuşsunuz bir anda. Yani böyle o adım atmışsınız ama karşıdaki kişi bunu kabul etmemiş sanki. Kendi içinde böyle e, Tılsım Beşlisi kartıyla kara kara düşünmeye başlamış. Yani siz bu arada kendinizi böyle hissetmişsiniz ama bir tarafta bakın böyle bir durum. İki tarafta da bir karakter var değil mi? Bir tanesi içeride, bir tanesi dışarıda. Böyle bir durum. Şimdi içerideki kişi peki çok mutlu. Bu kişiyi içeri dış almadığı için çok mutlu bir halde görünüyor. Bakın o da elini başına almış düşünüyor. Dışarıdaki de soğuktan donuyor. Siz dışarıdaki olan karaktersiniz. İçerideki kişi de kafasında bir takım problemlerle yüzleşiyor. Yani sizi içeriye almamasının sebebi, size pas vermemesinin, size at, e, attığınız o adıma karşılık olarak bir şey yapmamasının sebebi kendi böyle derdinin başından aşkın olması. Yani gerçekten çok dertli bir karakter olabilir. Hayatının zor bir sürecinde olabilir bu kişi. Neden bana adım atmadı? İşte benimle alakalı bir şey. Hayır yani sadece o adımı atmadı. Sizinle alakalı herhangi bir şey yok. Belki sizi o kadar tanımıyor bile yani. Tılsım beşlisi kartıyla bu kişi arkadaşlar hayatına odaklandığı diğer problemlerden ötürü Sizinle alakalı durumu hani vakit ayırıp göremeyecek kadar, yani görse bile belki hani o konunun dışında kalmak isteyecek kadar böyle bir dışarıda bırakma enerjisi yansıtmış. Yani sizinle alakalı herhangi bir eksiklikten kaynaklanmıyor. Aksine karşı tarafın kendi içinde eksiklik hissettiği durumlardan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Bir ilgi göstermişsiniz ama aynısını karşılık olarak alamamışsınız ve kendinizi suçlamaya başlamışsınız. Bu kişiyi böyle e, görmeye devam etmek durumunda kalıyor olabilirsiniz. Mesela belli durumlardan ortak ortamlarınız olabilir vesaire. Ama problem sizde değil. Problem karşı tarafta da değil. Genel olarak hani zamanlamanız örtüşmemiş. Yani onun hayatındaki problemler, onda da bir problem var. Hayatında bir takım problemler var. Onları çözmesi gerekiyor öncelikle. Yani o yüzden böyle kafasını kaldırıp size böyle karşılık verebilecek bir durumda olmamış ama enerjinizi sevdiğini hissettim, gördüm, baktığım zaman. Şimdi evet, aşk hayatınıza genel olarak bir giriş yapalım o zaman. Bence bu aşk hayatınızda yaşanmış bir olay gibi geldi ama aşk hayatında sevgili koçların uyumlandıysanız bu arada doğru yerdesiniz demektir. Koçların genel olarak aşk hayatında ne var ne yok. Sonra aklınızdaki kişiye spesifik olarak girelim bakalım. Hmm. Evet. Yine içimiz açıldı. Ya aşk konularında doğru diye bir şey yok yani. Hani herkesin yaptığı hareket kendine gibi bir şey böyle. Herkes kendisi en bildiği yoldan ilerlemeye çalışıyor. Doğru bir cevap diye bir şey yok yani hani. Ama en azından karşıdaki kişinin düşüncelerini, niyetini anladığınız zaman kendi kafanızda kendi doğrularınızı oluşturabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dünya kartı gelmiş. Şöyle bir de kılıç sekizlisi, bir de üstüne kupa sekizlisi. Şimdi arkadaşlar zihninizde bitmeyen, bitmek bilmeyen bir karmaşa var. İçinden çıkamadığınız bir bunalım. Belki böyle e, nasıl derler? Ya ben ne yapsam ne etsem burada tıkanıyorum dediniz. Ya biri gelsin kurtarsın, biri ya peri anne gelsin hokus pokus yapsın ve bunu çözsün. Ya Periliçe'yi mi çağırmamız gerekiyor? Selena'yı mı çağıralım? Bez Bebek'teki Nana'yı mı çağıralım? Kim gelecekse, Hazreti kim varsa gelsin, müdahale etsin. Beni bu karanlıktan çıkarsın diyorsunuz değil mi? Bakın gözünüzü açsanız zaten aydınlık olacak. Zaten biri de geliyor sizi kurtarıyor. O aşamadasınız hayatınızda. Ama gelecek herkesi bu sefer de kurtarıcı olarak adlandırmamalısınız. İnsanlar sadece elçi olarak size yardım etmeye geliyor olabilir arkadaşlar. Bu insanlarda muhteşem bir keramet olduğu için değil. Ne için oluyor? Hayatınızda zaten sizin içinizde bir ışık var. Bunu ortaya çıkarabilecek insanlar geliyor, size bunu hatırlatıyor ve gidiyorlar hayatınızda.
Kupa sekiz kartı. O yüzden bu insanlar çok kalıcı olmayabilir. Tanıştığınız herkes çok kalıcı olmayabilir. Size gerçekten yol göstermek için gelebilirler. Bazen olur ya, adres sorarız ve gideriz oradan. Adrese doğru gideriz yani. O kişi hayatımızda bize eşlik etmek zorunda değil. Bazen birisi der ki, aa sen, ben de o tarafa doğru gidiyorum, sizi bırakayım der mesela. Değil mi? Hani zaten aynı yönde gidiyoruz. Ben size ineceğiniz durağı söyleyeceğim der. Bütün ama hayatımızda gideceğimiz eve kadar ya da gideceğimiz mekana kadar bizi bırakmaz o kişi. Belli bir noktaya kadar eşlik eder, sonra kendi yoluna bakar. Hayatımızdaki insanların bazen rolü böyle olabilir. Bunda da çok normal, yani çok normal karşılamalıyız bunu. Bunda herhangi bir sorun yok. Sadece çok anlam yüklememelisiniz. Sizi hani yaralı olduğunuz noktada birisi çıkardığında sadece iyileştirmek için olabilir. Yani şey gibi, doktor gibi düşünün. Biz doktora hasta olduğumuzda gideriz. İyileştiğimizde doktorla işimiz biter artık. Yani daha da işimiz olmamalı zaten. Çünkü onunla işimizin olması demek bizim yaralandığımız anlamına gelir. Neden eksinize sürekli yazasınız geliyor? Ne zaman yaralansanız güvenli alanınız olduğu için yazasınız gelir. Ne zaman zorda kalsanız kolay olan taraf orası gelir. Ama bağlantıyı kurduktan sonra ya eski yaralar tekrar açılır ya da iyileştirir sizi, tekrar geri döner. Olaylar başa sarar. Şimdi o yüzden Kupa sekiz diyor ki bazı vedalar yani vedalaşmak içindir. Yani tekrar böyle hani birleşelim falan niyetini illa düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Dünya kartıyla bakın böyle bir chapter, sayfa kapanıyor. Yani bir kitabın bölümü gibi. O, o bölüm artık kapanıyor, bitiyor yani. Hayatınızın belli bir aşamasının sonuna doğru geliyorsunuz. Yani bazılarınız için böyle bir evliliğin bitişi olabilir. Veya hani hayatınızda bu kişiyle alakalı bir çağın, bir dönemin kapanması. Belki yeni bir aşamaya beraber geçeceksiniz. Ama umut varsa, geçeceğinize dair sinyaller alıyorsanız diyorum. Yoksa hiç iletişim kurmuyorsunuz, herkes birbirine lanetler etmiş, kimse kimseye görüşmüyor. Böyleyse değil. Güzel bir ilişki içerisindeyseniz hali hazırda. Yani sağlıklı, çok güzel sağlıklı ilişki kuruyor, kuran insanlar da bunu izliyor olabilir. Hani bu kişiler de mesela devam edebilirler. Beraber bir boyuta geçersiniz. Birçoğunuz için sanki hani o sürecin tamamlanması artık. Peki bu süreç tamamlandığında ne olacak? Hani elde var sıfır mı? Hayır. Evet, resetleneceksiniz, sıfırlanacaksınız aşk hayatınızda. Ama size bir ödülü verilecek önce. Nedir? Mesela maddi konuda eksikliğiniz var. Evren boşluğu sevmez çünkü yerini doldurur. Hayatınızda kapanan bir chapter, sayfa sonucu bir boşluk oluşacak. Onu bir şeyle dolduracak. Evren en çok ihtiyacınız olan alanı bilir. Onunla dolduracak. Belki aşka ihtiyacınız var, aşkla. Paraya ihtiyacınız var, parayla. İşe ihtiyacınız var, işle. Hayatınızı yeniden kuracaksınız ama önce dünya kartı bir sayfa kapanıyor arkadaşlar hayatınızda. Ne aklınızdaki kişiye gelelim. Ee, bu kişiden aldığım burç enerjilerini söyleyeyim. Ee, ya bir toprak enerjisi alıyorum. Özellikle böyle bir oğlak ve başak çok baskın olabilir. Balık alıyorum.
Yay aldım bir de yani. Bu burçlardan bir tanesi olabilir ama bu burçlar dışında bir burç da olabilir. Bir de aslan enerjisi. Bu burçlar dışında bir burç da olabilir. Baskın burçlar bunlar. Denge kartıyla karşıdaki kişi, yani karşıdaki kişiden çok abartılı bir hareket beklemeyin arkadaşlar. Hani bana bir anda yazacak ve bütün dünyamı işte fethedecek. Böyle bir şey beklemeyin artık çünkü kendisi yas sürecini tamamlamış. Hayatında dengeyi bulmuş, mutlu, istikrarı sağlamış ve bu istikrarı bozacak herhangi birisini hayatında istiyor mu? Yani şu an pek istiyor gibi durmuyor. Çünkü o huzuru artık kavuşmuş arkadaşlar bu kişi. Enerjiler tam tersi olabilir. Hikayenize göre alabilirsiniz. Bunu her videoda söylüyorum zaten. Tılsım Şövalyesi. Siz de zamana bırakmışsınız bazı şeyleri. Kendinizle alakalı işleyen bir zaman var ama önceliğiniz yine bu kişi değil. Ya şu an belki bu kadar önemsediğiniz şeyleri bir yıl sonra hatırlamayacak bile olabilirsiniz. Yani aa öyleydi de o zamanlar ne zamanlardı falan ya. Çok da ay ne kadar ne değişik kararlar vermişim falan ya o ben miymişim falan dediğiniz bir duruma girebilirsiniz ileride. Yani bakabilirsiniz ya ne kadar mantıksız kararlar almışım ya. Hiç ben gibi davranmamışım falan dediğiniz bir durum olabilir. Ya o zaman da kendinizi suçlamayın tabii. Şu anın gerektirdiği koşullara göre davranıyorsunuz ama şu an hayatınızda önemli olan bu kişiyle alakalı durumlar artık böyle yerini yavaş yavaş başka şeylere, başka öncelikle özellikle parasal, kariyer, maddiyat, hedefleriniz, hayalleriniz bunlarla alakalı şeyleri bırakmak üzere arkadaşlar. Buna hazır olun. Eylemsel olarak içinizde bu kişiye bir adım atasınız var. Dürtüsel bir şey ama bu. Dürtüsel ne demek? Ben şu an mesela oturuyorum. Tamam, tamamen şu an oturuyorum ve diyorum ki ben yazacağım ya bu eski sevgilimi falan diyorum. Ne alaka şu an mesela? <laughs> Bir tane video gördüm. Kar yağıyor. Kız, işte çocuk, kız, arka, yani kızla çocuk arkadaşlar normal. E, yürüyorlar yolda. Onlar kankalar yani. Çocuk diyor ki aa kar yağıyor ne güzel falan diyor. Ay, ay ne kadar güzel değil mi falan. İşte fotoğraf çekelim falan. Kız da diyor ki ben o zaman diyor işte Barış'ı arıyorum falan. İsmi salladım. Ben onu arıyorum falan. Arıyor diyor ki e, kar yağıyor diyor işte üşürsün sen siz oralar, oralar yokuştur falan diyor. Çocuk diyor ki İzmir'de yaşıyor diyor. Nerede? Ne alaka şu an falan diyor böyle. O kar o, o kar değil diyor. <laughs> Böyle mi diyorlar? Şimdi siz de böyle adım atmak ya da böyle bir iletişim başlatmak için arkadaşlar sebep aramayın. Yani sebep aramayın bu kişiyle alakalı. Yani konuşmak istemiyorsa konuşmak istemiyordur. İletişim kurmak istemiyorsa kurmak istemiyordur. Bakın değnek ısı kartıyla böyle bir hamlede bulunabilirsiniz bu kişiye. Birçoğunuz. Ben at, yazıyorum ya lanet olsun ne olacaksa olsun falan deyip böyle bir arayabilirsiniz, yazabilirsiniz, bir haber gönderebilirsiniz. İletişim başlatmak için yeter ki. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birçoğunuz bir tamamlanma yaşayacaksınız. Yani olumsuz bir karşılık almayacaksınız ama olumlu da bir karşılık almayacaksınız. Yani hikayenin tamamlanma sonuna artık bir ilan edilecek gibi olacak. Bakın.
Burada tılsım onlusu kartıyla ha o zaman tamam halledelim biz o konuları falan diye. Yani eğer yeni tanıştığınız kişi ise bu kişi birçoğunuz için yani yeni tanıştığınız bir insan değil gibi de yeni tanıştığınız bir kişi ise e, o kişiyle böyle daha somut paylaşımlar yapabilirsiniz. Mesela bir kurstasınız, mesela İngilizce kursundasınız sallıyorum. Böyle bir takım bilgiler paylaşabilirsiniz. Onun uzmanlıklarından yararlanabilirsiniz. Entelektüel bir bağ kurabilirsiniz. Somut olarak bir şeyler yapılabilir. Yok eğer işte bu kişiyle bir uzun bir ilişkiniz var veya böyle nasıl derler evli olduğunuz bir karakter falansa artık tamamlandı. Biz bu hikayeyi kapatalım ya. Hani yazdığın iyi oldu. Ben de sana yazacaktım. Yani biz artık hani bir şey kalmadı içimizde. E, tamamlayalım artık bunu tarzı bir karşılık alabilirsiniz. Çünkü tılsım onlusu gelinebilecek maksimum seviyeye gelmek. Bu kadar zaten belki de. Yani üstü yok. on seviye kadarmış bu. on tanedir tılsımlar. Bu da onuncu seviye zaten. Yani buradan sonra zaten olabilecek şeylerin hepsini yaşamışsınız. Yani başkasıyla belki daha fazlasını yaşayacaksınız. Ya da o başkasıyla daha fazlasını yaşayacak ama bu hikayede bu kadar. Kupa onlusu kartıyla tavsiye size diyor ki kendi mutluluk tanımını yeniden oluştur. Yani sen diyor bu ailem diye belki buna sahip çıktın. İlla evli olmanıza gerek yok. Yani evli, nişanlı olmanıza gerek yok. Belki ailenizden bir parça gibi gördünüz. Yani ben, sen bunu gördün ama diyor. Yani hani yani artık belki de o senin hayalinde kaldı. Sen o anılara tutunuyorsun. Mevcutta öyle bir durum yoksa boşuna tutunma diyor bir şeylere. Kupa onlusu. Kendi mutluluk tanımına dahil edeceğin insanları iyi düşün diyor. Yani bir bak bakalım. Gerçekten o mutluluk tanımında yer alabilecek birisi mi? Yoksa sana mutluluktan çok başka işte gerginlik, huzur, huzursuzluk, işte anksiyete bunları mı veriyor acaba? Buna dikkat et diyor. Yani çünkü mutluluk tanımımızın içine kaydettiğimiz insanlar bizimle beraber ilerler. Yani bu insan mı mesela size mutlu, mutluluğu aşılayan birisi sizce? Yoksa hayatta bakıyorsunuz ve sosyal medyada ne kadar mutlu olan insanlar ve bu kişi öyle değil mi acaba? Siz böyle özen, özenerek böyle bakıyorsunuz ama o kişi size böyle bir mesajı bile çok mu geliyor acaba? Gördünüz mü işte? Bu bakış yani. Tam bu bakış işte arkadaşlar. Burada demek ki hani öyle öğrenmeniz gereken, anlamanız gereken, fark etmeniz gereken bir şeyler var. Birçoğunuz fark etmişsiniz arkadaşlar. Evet, böyle bir tamamlama. Bunun sonucu arkadaşlar Değnek Prensi kartıyla e, böyle bir hareketlilik olabilir bazılarınız için. Özellikle yeni tanışan arkadaşlar varsa böyle ufak karşıdan da belki e, ilginize böyle bir minik böyle bir şey gelebilir. Yani merhaba falan diyebilir mesela, örnek veriyorum. Hani ya siz de böyle flörtleşmek için bir tık daha böyle ilerletebilirsiniz. Hani biraz daha ben bir adım mı atsam, bir görsem acaba tam diye böyle birazcık böyle bir tık flört noktasında bir ilgi gösterebilirsiniz ama sonrasında bir duraksama dönemi olacak arkadaşlar bakın. Çok fazla bir duraksama dönemi. Asılan adam kartıyla. Yani ne oldu falan dediniz. Yani bir anda böyle bir zamanda bir boşluğa mı kaçtı? Niye böyle oldu falan diye böyle.
Sonra kılıç üçlüsü kartıyla ve burada kupa beşlisi kartıyla beklediğiniz gibi olmaması, ya böyle bir kalp yaralanması durumu var bu kişide ya bir üçüncü kişi enerjisi var. Mesela yeni tanıştığınız birisi de özellikle. Bu kişi belki kalbi yaralı bir karakter olabilir. Veya istediğiniz sonucu almayabilirsiniz. Sizin kalbiniz yaralanabilir bunu görmezseniz de. Yani burada böyle bir tık çok beklediğiniz gibi olmayabilir sanki olaylar. Yani hani birisiyle böyle flörtleşiyor musunuz karşılıklı, yoksa sadece siz flörtleşmeye mi çalışıyorsunuz? Ona bir dikkat etmenizde fayda var. Yani ilgi göstermiyorsa karşıdaki kişi, siz kendinizi bir geri çekip uzaktan bir bakın bakalım. Gerçekten ilgisi var mı? Yoksa siz istiyorsunuz da o naz yapıyor diye mi düşünüyorsunuz acaba? Cinsiyet fark etmiyor yine. Böyle bir durum. Ee, yeni tanışan arkadaşlar için böyle. Yok benim işte uzun vadeli hayatımda olan birisi bu diyorsanız da arkadaşlar, yani bu iletişimi başlatmak için böyle bir adım atsanız bile e, sonrasında böyle bir süre böyle bir sessizlik olabilir. Askıya alalım ya bir bu konu bir kalsın, bir bekletelim falan diye konuşulan bir süreç olabilir. Sonrasında ise arkadaşlar yani hikayenin devamında kılıç üçlüsü, kupa beşlisi, yani ya üçüncü bir kişi enerjisi çıkacak ya başka bir dış kapının mandırı, illa romantik birisi olması gerekmiyor. Birinin müdahalesi falan. Sonunda böyle çok beklediğiniz gibi olmayabilir olaylar. Yani böyle bir kalp yaralanması, bir hayal kırıklığı durumu yaşanabilir. Ee, yani hani burada şunu, bazı arkadaşlar şunu derken duyuyorum şu an. <laughs> Ya zaten o bana hayal kırıklığından başka bir şey vermedi. O yüzden bu beni şaşırtmayacaktır falan diyen arkadaşlar olabilir. Bunları der gibi duyuyorum şu an, böyle kulağıma geliyor yani. E dikkat etmenizde fayda var. Yani göremediğiniz o noktaları görün o sessizlik sürecinde. İyice analiz edin arkadaşlar. Bazen hani sessizlik de bir cevaptır. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. O sessizlik süreci yaşanırsa. Gelecek kısımda sanki bir takım e, böyle istemediğiniz gelişmeler yaşanabilir gibi duruyor bu kişiyle alakalı. Bunu da zaman gösterecek zaten size. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle alakalı durumlar genel olarak böyle. Şimdi bir de e, yeni bir aşk olasılığına bakalım. Bazılarınız için bu zaten yeni bir aşk olasılığıydı. Yani yeni aşklardı. Ama böyle hayatında kimse olmayan, aklında kimse olmayanlar ya da yok ya bu eski sevgilimde ben yeniyi merak ediyorum diyenler bir gelsin <laughs> arkadaşlar şuraya yamacıma. Yeni aşk olasılıklarında sevgili koçlar için neler var acaba? Yani arkadaşlar o kadar böyle kafanız işte güçte ki birçoğunuzun tılsım sekizisiyle ya da o kadar para gündemleriniz var ki karşınızda e, böyle ciddiye almak için şu an, yani ciddi olarak ben bir ilişkiye başlayabilirim falan enerjisinde çok değil gibisiniz. Daha çok çekim hissettiğiniz insanlara gidiyorsunuz gibi sanki. Yani ya cinsellik istiyorsunuz, hani olsun falan, güzel olsun tamam diyorsunuz. Veya e, nasıl derler, böyle hani çekim hissediyorsunuz da beğen, beğendim ve oradan yürüyeyim falan. Çok da abartmaya gerek yok diyerek böyle. Halbuki bakın yani bütün bunların dışında büyücü kartıyla siz zaten bakın şurada hava, kılıçlar hava elementi, kupalar su elementi, değnekler ateş elementi, tılsımlar toprak elementi. Bu dört elementin gücünü beşinci element olan ruh için bütünleştirebilecek kadar kuvvetiniz var. Hani dört element doğada bulunur ama bizim ruhumuzun içinde bütünleşmediği sürece bir anlam ifade etmez, değil mi? Siz de hayatınızda bir takım böyle bütünleşmeleri yapacağınız, yani manifest çekim gücünüzün çok yüksek olduğu bir evredesiniz. Bunu kime harcayacağınıza çok dikkat edin. Sizinle ilgilenmeyen, sizin enerjinizi tüketen yani ve bağımlılık yapan insanlarla mı harcayacaksınız? Yani sizin gölge yanınızı gösterir bazı insanlar, yolu gösterir, hayatına devam eder. Yani bu insanları zorla tutmak için mi harcayacaksınız? Zorladan kastım, yani ısrar mı edeceksiniz olsun diye, ne bileyim peşine mi koşacaksınız? Yani yoksa kendi böyle çekim kuvvetinize güvenip ya ben kimsenin peşinde koşmam yani. Hani ben kendim zaten çekerim bu insanları. Hani ben zaten şey var ya, e, I don't chase, I attract. Yani ben yakalamam, ben çekerim. Ben otururum ve bana gelir zaten bu insanlar. Böyle zaten değil mi? Frekansınız. Yani bu da şey demek değil. Ben evimde oturuyorum ve aşk gelsin. Böyle bekliyorum ve gelsin. Gelir arkadaşlar böyle. <laughs> Yani değil mi? Gelecek kişiler sınırlıdır. Yani kurye gelir, komşu gelir, bu gelir, bu gelir. Bu evde aşkı beklemeyeceğiz tabii. Ya da sosyal medyada daha tanımadığınız insanlarla tanışırsınız ve çok sağlıklı bir iletişim olmayabilir. Bunun için tabii dışarı çıkmanız lazım. Dışarı çıkıp ortak ortamlarda tanışmanız lazım. Ama bahsettiğim şey şu, enerji alanınızı öyle yaydığınız sürece yani bir şekilde o kişiyle tanışmanızın yolu açılır zaten. Sadece bu gücünüzü neye kullandığınıza dikkat edin arkadaşlar. Bağımlılıkları çekmeyin. Hayatınızda böyle kör şeytan gibi bağımlı olduğunuz, yani ben işte ne bileyim gözü kapalı ona şey yapıyorum, güveniyorum. Kaç gündür tanıyorsun? Beş falan. Ne ara böyle bir şey oldu? Hemen insanlara böyle bağlanmayın. Hemen onunla, on, yeni tanıştığınız herhangi bir insan, hatta tanışmadığınız insanlar hakkında böyle hemen ben onun hakkında şöyle şeyler hissediyorum. Hayır, bu o anlık bir dürtü. O anlık bir ihtiyaç belki yani. O yüzden hani arzularınıza, böyle tutkularınıza, dürtülerinize yenilmeyin arkadaşlar. Tılsım sekizde böyle yeni tanımadığınız insanlar için hemen böyle sekiz seviyesinde uğraşa girmeyin. Ve önceliklerinizin de farkında olun. Birçoğunuz için arkadaşlar yeni bir aşk olasılığınız evet var ama bağımlılıklarınızı hala kırmamışsınız. Yani bir bağımlılığınız var. Ya bir kişiye bağımlılığınız var, ya bir olaya bağımlılığınız var, ya çok işkoliksiniz mesela, ayıramıyorsunuz vakit. Veya böyle gündemleriniz farklı. Mesela diyorsunuz ki ya benim şu an işi, iş güç yani olay. Hani ben ondan başka vakit ayıramıyorum diyorsunuz mesela ama aklınızda eski sevgiliniz de var bir yandan falan. Dikkat edin önceliklerinize. Çekim gücünüz var. Evet, yeni bir aşk hayatınıza çekebilecek bir enerjiniz var. Ama bunu doğru yerlere kullanmıyor gibisiniz. Kullanırsanız evet güzel bir sağlıklı bir ilişki yaşayabilirsiniz ama şu an değil. Biraz daha zamanınıza, iyi o bağımlılıklarınızı falan güzel dengelemeyi öğrenmeniz lazım. Bunu hayat size gösterecek, merak etmeyin arkadaşlar. O gölge yanınıza yüzleşeceksiniz. Oradan güçlenmeden çıkamazsınız zaten. Güçlendirip çıkarır illa sizi. Evet, böyle yeni bir aşk kısmı da Bir de kariyer kısmına bakalım. Kariyerde ne var ne yok? Kariyer, para, öğrenci arkadaşlar, eğitim, yurt dışı fırsatları. Bak öyle düşünebilirsiniz. Ne var ne yok sevgili koçlar için. Güzel, çok güzel. Arkadaşlar bakın şöyle bir yolu çıkmışsınız. Geleceğe doğru ilerlerken önünüz o kadar açık ki. Ne yapıyorsanız kariyerde aynen yapmaya devam edin. O yolu keşfetmeye, ilerlemeye devam edin. Bir yola girdiniz, devamını getirin. Bir yere girdiyseniz. Girmediyseniz size yol gösterilecek. O yoldan devam edin. Bir şeye başvurmuşsunuzdur, sonucu gelir. Devam edin oradan. Ondan sonra ya ben şöyle bir şey düşünüyorum, devam etmeyeyim, devam edin. Bazılarınız bir mahkeme sonucu bir alacağını alabilirsiniz. Mesela işte ya bazılarınız boşanma davası açacaksınız, bir nafaka alacaksınız veya bir işten böyle bir tazminat falan alacak olabilirsiniz. Adalet kartı gelmiş. Yani hak ettiğinizi, maddi konularda hak ettiğinizi alacaksınız. Olumlu anlamda söylüyorum bunu çünkü İmparatoriçe kartı gelmiş. Olumlu anlamda hak ettiğinizi alacaksınız, bulacaksınız arkadaşlar. İmparatoriçe kartı çok güzel bir bolluk bereket kartıdır. Ondan sonra yani para bir şekilde gelir ve böyle çok güzel anlamda gelir. Yaratıcılığınızı artırır, keşif gücünüzü artırır, potansiyelinizi artırır, üretkenliğinizi artırır, ilham verir mesela size. Bunu böyle sanatçı arkadaşlar, sosyal medyacı arkadaşlar, tasarım yapan arkadaşlar kullanabilirler duvar kağıdı olarak. Onun dışında hani e, sadece böyle kılıç beşlisiyle biraz böyle ben boşa mı uğraşıyorum ya? Ben uğraşıyorum ama boşa mı gidiyor bu bütün emeklerim? Yaptım ama mesela başvurdum ama boşa mı acaba? İşte bu işe girdim ama yanlış mı yaptım falan. Hayır. Ne yapıyorsanız arkadaşlar onun devamı gelecek. Orada bir yolculuk var sizin için. Yaptığınız şeye devam edin. Hiçbir şey yapmıyorum diyorsanız önünüzde bir yol açılacak. Oradan devam edin. İlla size bir yol görünecek. O yoldan devam etmenizi istiyor kartlar. Size çok bolluk bereket getirecek bir enerji var arkadaşlar. Çok umutluyum kariyer konusunda sizden. Adalet kartıyla size hak ettiğiniz hakkınız teslim edilecek. Hiç merak etmeyin, hiç endişeniz olmasın. Adaletin kararı çok kesindir, hiç haksızlık yapmaz. Çok adil bir şekilde paranız, e, işiniz, gücünüz size gelecek. Mesela çok para kaybettim, dolandırıldım ya da işte eşime, dostuma çok para kaptırdım, işte benim şöyle hakkım yendi falan filan. Hak ettiğinizden fazlasını alacaksınız hatta yani. Hani orada sizin çünkü hem duygusal zararınız, hasarınız var, hem maddi zararınız var. Bunların fazlasını kazanacağınız bir şeylere gireceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kariyer çok güzel görünüyor. Kariyer, para konuları vesaire vesaire. Evet. Bunları da söylemiş olduk. Şimdi tavsiyeler kısmına gelelim ufaktan. Ee, bakalım ne var ne yok. Yüksek benliğimizden mesajlar destesinden önceki bir tavsiye alalım. Sevgili koçlar için bir tavsiye alabilir miyiz? Şöyle bir kart gelmiş. Zaman.
İlahi zamanlamayı kabul et. Gerçek hayat rüyalarda olduğumuz zamandır diyor. İlahi zamanlamayı kabul edelim arkadaşlar. Ve rüyalarımıza da dikkat edelim. Rüyalarda bir takım semboller, hikayeler, bir şeyler görebilirsiniz. Hani zamanla açar kendisini rüya size. Orada bir takım işaretler alabilirsiniz ama mesela eski sevgilimi gördüm, o zaman biz yarın evleneceğiz. Böyle bir şey değil rüyalar. Yani öncelikle mesaj, haberci rüyalar sürekli kendini tekrar ediyor. En az üç kere bir rüya kendini çok kısa zamanlarda tekrar ediyorsa arkadaşlar, burada bir mesaj var diyen bir haberci bir rüya olabilir, evet. Ama böyle bir kere gördüm. Hayır, o sadece nedir? Rehberlik alman gereken bir rüyadır o zaman sadece. Rüyalarınızı yazmanızda fayda. Bir rüya defteriniz olabilir. Ya da ben kimseye güvenmiyorum diyen arkadaşlar varsa bir defterimi biri okur falan diye bir WhatsApp grubu yapabilirsiniz. Yani kendinizin olduğu WhatsApp grubu yapıyorsunuz ya, birini ekleyip çıkarıyorsunuz falan. Kendi olduğunuz rüyalarım diye bir WhatsApp grubu yapabilirsiniz. Benim öyle bir grubum var mesela. Ben oraya yazıyorum rüyalarımı. Mutlaka bir kelime bile olsa yazın. Zamanla bir hikaye çıkıyor. Ne yapmanız gerektiğini çok güzel oradan görebiliyorsunuz. Size güzel bir rehberlik aracıdır. Ona dikkat edin. Yapmanızı öneririm. Son olarak bir tane de evet hayır cevabı seçiyor olacağım şu desteden. Evrenden cevaplar destesi bu da. E, aklınızdan bir soru tutmanızı rica ediyorum. Cevabı evet ya da hayır şeklinde verilebilecek bir soru olsun lütfen. Odaklanın güzelce. Bu açımda cevabı verilmemiş bir soru olmasını istiyorum. Ki daha güzel bir cevap alabilirsiniz. Tuttunuz mu? Peki. Bakalım neymiş bu sorunun cevabı. Cevap hayır arkadaşlar. Şöyle. Kilit kartı geldi. Nasıl bir hayır bu? Gelecekte olayların neden bu şekilde geliştiğini anlayacaksınız diyor. Sebebi çok. <laughs> Yani aynı onun gibi. Yani gelecekte olayların neden bu şekilde şekil, e, şekillendiğini, geliştiğini anlayacaksınız diyor. Bu, bu olayların istediğiniz gibi şekillenmemesinin bir sebebi var arkadaşlar. Işık ve şifa olsun sevgili koçlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.